Sonra hayatımın nasıl değiştiğini anlatacağım. Doğumhanenin kapısı açıldı. Doktor bana doğru geldi. Senin geldiğini söyledi. Sonra hayatım ikinci kere hiç olmadığı kadar güzelleşti. Meğer mutluluğun bir formülü varmış. Biraz tarçın, biraz karanfil, biraz Meryem. Tabii bütün bunlar senden önceydi. Dolayısıyla kardeşlerinden, Mavi'den ve Kuzey'den de önce. Yani sana diyeceğim o ki, bir gün birine aşık olursan ve o da sana aşık olursa, hiç bırakmayın ellerinizi. Ne olursa olsun ama ne olursa. Bunu bana annen öğretti. Ben de sana söylüyorum şimdi. Aşk, önünde sonunda bütün kötülüklerden büyüktür. İnanamıyorum.
Ben de.
Parmaklara bak. Minicik.
Evet. Bunlar dünyanın en güzel parmakları. Bu güzel şey bizim mi?
Bizim. Bizim. Ben seni sevmekle ne güzel bir şey yapmışım.
Güneş. Bizim güzel kızımız. Hoş geldin. İyi ki geldin.
Sana benziyor bu.
Bence de sana benziyor.
Çok teşekkür ederim.
Hiç.
Bana bütün bu güzellikleri yaşattığın için. Ben hayatta bu kadar mutlu olunabileceğini bilmiyordum.
Ben de. Ama işin güzel tarafı, galiba bundan sonra hep böyle olacak.
Bir iki ölçüm yapıp geri getireceğim.
Şşş.
Bu adam.
Allah'ım ne kadar güzel yurda. Aynı Meryem.
Ya ay ışığı gibi ya. Ha? Gün ışığı gibi maşallah.
Müsaadenizle.
Şuna bak.
Tebrikler, tebrikler. Çok güzel bir bebek.
Teşekkürler.
Meryem. Oh.
Çok güzel değil mi?
Oğlum, tebrik ederim.
Sağ ol baba.
Ah, ağlatacaksınız beni ya. Kızım, tebrik ederim. Torunum mu oldu benim şimdi?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Baba, Burcu gelmiş.
Bizim çıkmamız lazım. Hadi Rıza. Hadi görüşürüz. Biz de çıkıyorduk.
Telefonda çekmiyor burada.
Meryem'in gözün aydın.
Senin de amcası.
Gökten üç elma düşmüş. Biri sana, biri bana, biri de bu masalı dinleyenlere.
Masal kısa. Aşk sonsuz. Bitmez ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.